Kolay gelsin. Günaydın. Ay aman. Favori rengim. Merhaba arkadaşlar. Ay güzelliğe bak. Güzelliğe bak, güzelliğe bak. Almayacağım diye çıktım gene. Soluğu burada alıyorum.
Söylediler.
Kolay gelsin Mükerrem abla.
Bak abi orada hangisini? 10 lira.
Şurada videoları izlerken fark ettim. Değişik bir kaktüs vardı ama satılmış mı? Ay koparacağım. Biri buydu. Ama bir tane bir kaktüs vardı ama nerede? Nerede, nerede? Arabamın anahtarı. Çok değişik bir görüntüsü vardı ama satılmış herhalde.
Kaç paraymış bunlar acaba ben?
Vallahi 20 TL diye biliyorum abi.
Anam de.
Hı hı. 20 mi 15 mi ikisinden biri.
Öyle öyle. 20 lira çok ya. Hadi 5 lira falan olsa neyse de.
Ya. İşte öyle. Pahalı.
Pahalı be.
Allah'ın dikeni ama.
Öyle öyle.
Dikeni ama para veriyoruz işte. Bak her hafta uğramadan olmuyor.
He, para veriyoruz. Aynen.
Kaç para bunlar kızım ben?
20. Bak doğru bilmişim.
20 ha.
Ya ben videolarda bir kaktüs gördüm ama satılmış galiba.
Gel gel.
Böyle burada çekerken göremiyorum. Evde izlerken fark ediyorum.
Pembe aşkın gözyaşı. Abla bu aşkın gözyaşları ne kadar? Duymuyorum. Bunlar da bitki vitamini. Abi bunlar ne kadar? Aşkın gözyaşları?
Bunlar 20, bunlar 25.
25. Vallahi 15 aldıydım. Her hafta 10 10 10 10 artıyor fiyatlar.
Evet ya.
Değil mi?
Şunlara bak. Hep artmış tabii.
Evet.
Küpeliler ne kadar? Farklı farklı galiba. Ha? Hadi gel. Sorduk, hepsini öğrendik. Gel. Gel. Götürüyorum.
Saime'nin annesi misin sen?
Evet.
Tanıdım bak.
Sen kimsin?
Ben birkaç defa Hacer'de oturmuştuk, hatırlıyor musun? Hacer'de denk gelmiştik.
Olabilir ama bir sakızlı.
Pembe. O da mı 15?
17.
Onu mu alam, onu mu alam bilemedim de. Bozulacak gibi duruyor.
Şey, küpeler ne kadar?
Şunu al.
Şunu alam değil mi?
Hmm.
Şunu alam, şunu.
O, o ben evet bozuldu, ben aldım.
Sakızlıyı alam ben. O bozulacak gibi duruyor.
Ya bu küpeler yere dikiyorlar böyle ağaç gibi oluyor. Onlar ben mi bunlar?
Onları yere de dikebilirsiniz. Bak şunu, şunu, şunu yere dikebilirsiniz.
Hangisi abla? Sakızlı değil mi?
Bunlar saksıdır ama onlar yerdir. Olabilir, yerde de olur.
Ne kadar bu ebe gömeçleri? 17,5.
Bunu da yeni gördüm. Bu da yeni gelmiş. Bulamadım aradığımı. Çok değişik bir şekli şemali vardı onun. Bunu bu hafta mı getirdiniz?
Evet evet.
Değil mi? Daha önce görmedim bunu. Nereden aldım ben onu? Şu da var. Hangisi güzel karar veremiyorum şu an.
Abla Menekşe geldi mi? Menekşe.
Alır mısın öyle?
Alacak mısın?
Alacağım tabii. Almasam niye ayıttırayım?
Bu da 20 abla.
Bunu da al ablam. Karar veremedim ya. Bunu haftaya alayım ben. Bir de şu var ablacığım.
Dur abla.
Koştur koştur kaktüs için geldim ama bulamadım. Ben böyle kaktüslerle videomu bitiriyorum. Bunlar 25 olmuş. Ben 15 aldıydım.
Eve gidince bunlar nasıl ölür? Ne kadar bunlar?
25. Ha 20'ymiş pardon.
Ondan vardı işte aşkın gözyaşı mı bir şey oldu. Ama bendeki böyle upuzun oldu. Hiç bununla alakası yok. Geldiğinde böyle sevdim sevdim.
Arama motorundan bakımlarına bakın aldığımız çiçeğin. Ben ilk önce oradan aldım götürdüğüm zaman bakıyorum.
Evdeki evin güneş görmesine bağlı değişiyor bitkiler. Bunlar da.